Herkese tekrardan yeni bir eFootball videosundan selamlar dostlar. Bugün eFootball 2025 çıktı. Bakın beklenenden kısa bir sürede bitti yani normalde bu hep uzardı. Sürekli bir gün iki gün kapalı kalırdı ama bugün şak diye açtılar oyunu. Biz de hemen oyuna giriş yaptık. Hemen önce hediyelerimizi alacak, sonra gelen yeniliklere bakacağız. Sonrasında da eğer vaktimiz olursa bir maça da çıkarız. Şimdi Sane ve Lewandowski'yi hediye etti bize. Bu ikisine güçlendirici basabiliyoruz. Şimdi artık oyunculara güçlendiriciler de ekleyebileceğiz. Böyle bir özellik de geldi. Önce Leroy Sané'yi biz kadromuza katalım. Bakın güçlendiricisi var ama aktif değil. Biz eğer bunlara güçlendirici basarsak rastgele güçlendiriciye basabileceğiz ve rastgele güçlendirici jetonunu da bize veriyor. Tümünü al diyelim şimdi. Lewandowski'nin geliş ekranını da izlemeyelim. Böyle sürekli tekrar dene de yapmak durumunda kalabilirsiniz. Bu da normal güncellemelerde de böyle oluyordu. Sürekli tekrar deneye basın, bu olacaktır. Size oyunu alacaktır. Sunucuda şu an çok yüklenme olduğu için bu şekilde oluyor. Lewandowski takımımıza katıldı dedi. Şimdi görevlere gelelim. Beceri artışı diyor. Bakın burada saçma sapan antrenmanlar yaparak siz Alexander Arnold kazanabiliyorsunuz. Sona kadar gittiğiniz zaman da eFootball parası gibi ödülleri de var. Şimdi hedeflere gelelim. Hedeflerde gene Lewandowski, Sané gibi Bayern Münih ve Barcelona'dan oyuncular hediye ediliyor. Herhalde onlarla alakalı bir durum var orada. Oraya çünkü hiç bakmadım daha. Bakalım hep beraber bakalım, inceleyelim diye. Gol olduya bakacağız. Gol oldu da Ribery var herhalde. Messi paketi geldi. Neymar paketi geldi ama beni hayal kırıklığına uğrattı biraz. Messi 104 oluyor. Bizde 106'lık bir Messi varken. Neymar da 102 oluyor. Bizde hani 101'lik bir Santos Neymar var ama belki Neymar'ı alabilirim. Duruma göre bakacağız artık. Messi ve Neymar'da bomba şut olur diye ben tahmin ediyordum. O şekilde planlamıştım aslında ama yokmuş, olmayacakmış. Bu da beni üzdü. Evet, paketlere geldiğimiz zaman da Messi'nin paketi bu şekilde. İçinde McAllister, De Jong, Dembele, Alvarez, Fabian Ruiz, Navas, Acuna, yanındaki Otamendi, Arturo Vidal ve Gonzalo Montiel'in de bulunduğu bir paket. Lionel Messi paketi 105, 104'e kadar çıkıyor. Lionel Messi'nin genç kartı, içinde forma da var. Messi'nin kartı bu şekilde, verimli kanat. Yani bilmiyorum. Yani almam ya. Hani hız hızlanma 81-80 tam maksimum seviyeleri de açıklanmadı eFootball uygulamasında. O yüzden bir karar vermedim. Neymar'ın kartı bu şekilde. Neymar'ı alırım belki. Neymar, Marquinhos, Donnarumma, Hakimi, Xavi Simons, Guimarães, Danilo, Arthur, Rafinha, Richarlison, Alexis Sanchez ve Neymar'ın forması. Neymar da verimli kanat olarak geliyor. Baktığım zaman özellikleri, top sürmesi falan güzel. Hani bu 79 hız, 80 hızlanma. Neymar'dan yavaş bir futbolcuysa bunu da almam bu arada. Yani yavaş adamı almayız, yüzüne bakmayız yani. Sokakta görsek yolumuzu çeviririz yavaş oyuncuyu. Neyse, şu sözleşme kısmına gelelim. Önce Messi'nin Showtime hediyesi var. 10 tane oyuncu var içinde ve 10 tane de ücretsiz hakkımız var. Biz 10'lu mu açtırdı şimdi bize? Aynen. Messi'nin geliş ekranı bu şekilde, doya doya bir izleyelim ya. Beleş de olsa doya doya izleyelim şunu ya. Evet, onlu olarak açtırdı bize. İçindeki bütün futbolcuları bize veriyor o zaman. Lionel Messi'nin Showtime kartı bizlerde. Bakalım bu kart hani deneriz. Deneriz, bunu da deneriz. Hani beleş verilmiş bir Messi. Kaçıncı bir verdiği beleş Messi artık sayamadık ama Showtime bir Messi verdi en azından. Dandirik dundirik agidik bugidik bir Messi vermedi. Lionel Messi geldi. İşte bu şekilde Showtime kartıyla. Bakalım hani ne gibi becerileri var. Showtime'lar özel becerileri oluyordu ya, onlardan var mı acaba? Yaratıcı oyun kurucu olarak gelmiş. Top sürme falan fistan gene çok iyi değerlerde zaten Messi'nin alıştığımız. Hızlanması kötü. Teknik var. Baktığımız zaman yok. Hani ne bir öngörülü pas ne bir başka bir Showtime becerisi bulunmuyor Messi'de. Haftanın takımı geldi. Haftanın takımında Kerem Aktürkoğlu ve Cristiano Ronaldo yer arıyor. Kerem ve Ronaldo seviyeleri bence düşük. Yani Ronaldo bayağı bir aşağılarda geldi gözüme. Ronaldo'yu hep en tepelerde görmeye alışkındık ama kendisi 94 seviyesiyle paketin en düşük isimlerinden birisi maalesef. Barcelona'dan açma hakkımız varmış. Balde, Kunde gibi isimler. Yani Balde'miz vardı. Ansu Fati falan. Kim geldi? Ferran Torres geldi. Onu da ekledik takımımıza. Worldwide işte dediğim bu sözleşme biletlerinin dönüştüğü top açılış hakları bu. Van Nistelrooy, Baresi, Edgar Davids ve David Seaman. Bu dörtlüyü gerçekten çok isterim. Onun dışında diğer epikler beni çok heyecanlandırmıyor ama Van Nistelrooy, Baresi, Edgar Davids özellikle şu üçü. Geride de Rodri var. Rodri'yi de isterim. Valverde isterim. Başka bak Gvardiol isterim. Ondan sonra yani bu oyuncular da güzel. Rüdiger iyidir. Başka bakalım böyle isteyebileceğimiz bir oyuncu. Yani gerisi hep düğülü düşük seviyeli. Nico Williams'lar falan Fiso'lar. Llorente var. Yani güzel futbolcular da var içinde. Bakalım 28 tane top açacağız. Bu 28 taneden kaç tane epik tutturabileceğiz veya epik tutturabileceğiz mi? Bakalım. Şimdi orası yeşil yandı ama içerideki futbolcular hep özel futbolcu olduğu için yeşil hep yanacak. Üstünün böyle renkli şaşalı yanması, konfetilerin falan böyle patır patır patlaması lazım bize. Epik gelmesi için Edgar Davids, Van Nistelrooy ve Baresi'yi çok istiyorum. Şu an ekranda gördüğünüz üçlüden birini en azından istiyorum. Şu ana kadar çıkaramadık. 3 topta 0 çektik. Thierry Correia geldi. Hadi hocam bir epik ver ya. Bir sevindir bizi ya. Bir garibanı sevindir ya. O kadar epik var içeride. Haydi şunlardan da çıkartamamazlık yapmayalım ya.
Kim geldi gene? Bu tip ne lan? Sangare. İbrahim'a Sangare. Ücretsizimizi gene gönderdik. Üstü yanıyor. İçerisi sarı yanıyor lan, geldi mi yoksa? Bakıyoruz abi. Dixon, Lee Dixon ilk epimizi çıkarmış olduk. Arsenal'ın savunma futbolcusu, savunmacı bek olması lazım. Dixon'ı kadromuza kattık ama bizde Ben White vardı. Olsun. Epik epiktir hocam. Costacurta'yı sağda solda kullanıyorduk. Artık sağ bekte de bir savunmacı bekimiz oldu Lee Dixon'la. Hoş geldin diyoruz Dixon dayıya. Savunmacı bek değil mi bu? Aynen öyle. Savunmacı bek Lee Dixon. Hoş geldi. Epimizi çıkartmış olduk. 6 topta tutturduk. Baktığımız zaman şimdi gelmedi. Kel geldi. Isi Palazon. Rayo Vallecano'nun futbolcusu. Tekrar gönderdik. Baresi, Van Nistelrooy, Edgar Davids. Bir tanesini istiyoruz ve bir epik daha geldi. Bir epik daha geldi. Edgar Davids, Baresi, Nistelrooy. Edgar Davids, Baresi, Nistelrooy. Van Nistelrooy mu lan? Aa, Guti. Guti Hernandez. Bir Beşiktaşlı Guti. Orta sahaya çok güzel olur ha. Yani güzel futbolcular çıkarttık şimdi. Guti Hernandez de geldi. Bir Beşiktaşlı. Bu arada Drogba'nın Galatasaray formalı epik kartı geldi arkadaşlar oyuna. İlk defa bir Süper Lig futbolcusu epik olarak geldi. Bu sene daha niceleri de olacaktır çünkü Süper Lig'de anlaşması devam ediyor Konami'nin. Bu kim? Marcos Llorente, güzel bir futbolcu. Marcos Llorente'yi de çıkarttığımıza göre baktığımız zaman kim geldi? Ruben Dias. Yüksek seviyeli güzel bir futbolcu. Ruben Dias kartımızda yoktu. Kim gelir? Kim gelir? Ander Herrera. Hadi hocam bak, epikleri kestin. Epik ver bize. Van Nistelrooy, Baresi, Davids. Davids'i çok istiyorum ya. Davids'le çok... Nicolas Jackson. <laughs> Ulan bu adam geldi ya gele gele. Nicolas Jackson. Aha epik. Aha bir epik daha. Üçüncü epik geliyor. Üçüncü epik geliyor. Ne olur Baresi, Nistelrooy, Davids. Baresi, Nistelrooy, Davids. Nistelrooy mu? Ruud van Nistelrooy. Ruud van Nistelrooy. Sürekli rakip olduğum zaman başıma bela oluyordu. Sürekli rakibimde gördüğüm zaman böyle donuma bırakıyordum. Şükür artık bizim de Ruud van Nistelrooy'umuz var lan. Ruud van Nistelrooy. İnanılmaz istiyordum. Hadi bir Edgar Davids, bir Baresi. Son 15 top. Hadi ulan. Şansımız dönecek. Bak var ya, bu oyunda inanıyorum benim şansım dönecek. Benim bu epik şansım, epik şanssızlığım dönecek. Ben inanıyorum buna bak. 4 tane epik çıkarttık. Haydi. Devamı da gelsin. Isco. Epik istiyoruz, epik. David Seaman da olsa, Dwight Yorke da olsa.
Epic istiyoruz. Hugo Duro'yu istemiyoruz. Vitor Hugo'yu biz okuduk. Sefilleri falan fistan anlatıyordu, okuduk. O Hugo ikiye bastın mı sağa mı hoplamadı, sola mı hoplamadı? Camavinga. <laughs> Camavinga var ama. Hadi hocam bak son 11 top ya. Gönder şunları, gönder. Weston McKennie Galatasaray'ın da transfer gündemindeydi. Galatasaray alamadı, biz aldık. Geldi mi? Yok. Erling Haaland, vay arkadaş ya. Bizde var. Aynı kart bizde var. Hadi oğlum lan. Daley Blind. 8 top kaldı. Ya Samuel Ricci kim ya? Bu adamlar nereden bulduk? Hadi oğlum 7, son 7 top, bir epik daha ver ya. Oğlum bir tane daha ver lan. Kostic, Fenerbahçe'nin yeni transferi. Şükür Kostic'in de bir özel kartını çıkarttık. Kostic mi vardı içeride? Tümünü gör diyelim. Ulan hadi bak, arada kalmışlar Guti ile Nistelrooy'un arasında. Şu an 3 epik çıkarttık. Ze Roberto falan mı var içeride? Van Buyten var. Ya David Seaman da olur. Baresi, Edgar Davids'ten biri zaten olur. Kaleci de olsa olur. Cody Gakpo. Yüksek seviyelidir herhalde. 5 top. Hadi bir epik daha ya. Gözünü seveyim. Aha! Ze Roberto lan epikmiş. Ze Roberto geldi. Dördüncü epikimizi çıkarttık. Ze Roberto. O da hanemizde. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Avunui. Onu da kadromuza aldık. Bir tane daha sıkıştırır mı? Omar Mascarell, faslı futbolcu. Son iki top. Aa, geldi mi? Yok. Gelmedi, gelmedi. Alex Remiro için mi şu kadar şovdu? O kadar şov Alex Remiro için miydi? Haydi bir tane daha lan. Gelmedi püh. Neyse ama en çok istediğimiz futbolculardan en azından birini çıkarttık. Çok güzel oldu. Bu topu açmaya devam edebiliyor muyuz? Hayır. Süper Lig'den bu arada aday sözleşmemizin birini kullanacağım. Hatta ikisini kullanacağım. Edin Dzeko. Özel kartı yoktu bizde. 24-25'in ilk Süper Lig futbolcusu Edin Dzeko oldu. 5 yıldız aday sözleşmemizi kullandık. Abdülkerim'in zaten bende kartı var. Milot Rashica'yı alacağım. Rashica da gelsin. Milo, Rashica. Beşiktaş'tan da bol bol futbolcuları almaya çalışacağım. Çünkü Beşiktaş'tan geçen sene biliyorsunuz haliyle fazla futbolcumuz olmadı. Player of the Week'lerden falan çıkartamadık. Gelmedi.
Ama bu sene Beşiktaş'a biraz ağırlık vermeye çalışacağım. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Tamam, bu pozisyon düzenleme falan filan bildiğimiz işler oğlum. Baktığımız zaman alınma sırasına göre sıralayalım. Edin Dzeko. Kostic'i çıkar şuradan. Rashica hadi alalım. 95 seviye. Kostic. Kostic'i alalım. Kostic'e uzmanlık aktarımı yapıp kendisini basalım Kostic. Tamam, Kostic'i de kendisine bastık. Zaten hepsini fullleyeceğimiz için. Bu ne lan? Otomatik gelişim, manuel gelişim falan. Allah Allah. Zé Roberto'yu alalım. Zé Roberto'yu da Pires yerine çekelim şimdi. Van Nistelrooy. Şuraya atalım. Guti buraya atalım. Dixon buraya atalım. Messi şuraya atalım. Başka iyi bir futbolcu çıkarttık mı öyle basmaya değer falan. Yani şu anlık bu kadar. Aynen şimdilik bu kadar. Genel dereceye göre sıraladığımız zaman da kadromuz bu şekilde oluyor. Şuradan Dzeko'yu atalım forvete. Rashica'yı aslında sağ kanada atıp şöyle yapalım. Guti'yi buraya, Rashica'yı buraya. Rashica burada oynayabiliyor mu? Lan nasıl Rashica burada oynayamaz ya? Tamam, Rashica'yı sağ açık yapalım. Tamam, 95 oldu. Guti'yi de burada göbek olarak oynatalım. Guti'yi fullleyelim. Hadi Guti'den başlayalım. Antrenman öğelerimizi biriktirmiştik zamanında. Şöyle Guti'yi fullledik önce. Messi'nin bu kartı da fullleyeceğiz. Hiç kimse sıkıntıya girmesin. Guti Hernandez az kadromuzun değişilmezlerinden birisi olacaktır. Top kontrolü, sürme 94. Alçaktan yüksekten paslar 86-82. Guti'nin pasları daha iyidir ya. Neyse şimdi ilerliyor. Geri mi diyeceğiz? 102 Guti. 102 Guti. Kolektif gücü uçuracak herhalde. Van Nistelrooy. 103 olması lazım. 103'lük adamı çıkarttık ya. Ya 103'lük adam mı çıkarttık biz ya? Ruud van Nistelrooy. Ya yemin ederim inanılmaz istediğim bir adamdı. İnanılmaz derecede tavsiye edilen şekilde bastık. Kaleciliğe mi tavsiye ediyorsun sen bize? Van Nistelrooy bu şekilde 103. Onun da özelliklerine hemen bakalım. Ruud van Nistelrooy. Kurnaz oyun tarzıyla 99 ofansif farkındalık, 98 bitiricilik. Yani bana diyor ki benle nereden vurursam vur ben yazarım diyor ya. Çok iyi. Şut gücü 86. Zaten şut güçlendiricisi varmış. Marsilya dönüşü var. Gelişine şut, tek pas, hafif yüksekten pas, akrobatik bitiriş. Yani yükselen şutu varmış aslında. Messi'ye basalım. Güçlendirici üretimi diyor. Bir de Messi ile şu güçlendirici üretimi zırvalığını deneyelim.
Bu arada orada ilerle kısmı yok. Tavsiye edilen dediğiniz zaman direkt basmış oluyorsunuz yani. Gene tavsiye edilen diyelim. Messi bildiğimiz Messi yani. Hani değişen hiçbir şey yok. Bedava verilen zibilyon tane Messi'den biri. 101 seviye güçlendirici üretimi diyelim mesela. Güçlendirici üretimi, güçlendirici yuvası rastgeleden ekleyelim mesela. Çeviklik üretildi. Çeviklik neymiş mesela? Ne? Hız, hızlanma, denge, dayanıklılık istatistiklerinde bir artış. Ama Messi'nin seviyesinde bir artışa neden olmadı. Kostic'i basalım. 92 oldu. Biz tabii onu fulllerim ya. Şu an 96 ama 97'ye çıkar o. Ze Roberto. Şimdi öncelikli hedefimiz epikleri basmak. Şöyle. Bunlarla da deneme maçı gelecek. Hemen bundan bir sonraki video olur. Yani yarın sabahki video o olur. Ze Roberto oyuncu ilerlemesi dedik. 96. Gene full halindeki özelliklerine bakalım. 101 seviyeye çıktı. Ze Roberto o da yüksekmiş ha. Sol ayaklı. Sol bek de oynayabiliyor. Göbek de oynayabiliyor. 101 seviye, 92 top kontrolü, sıkı top tutma, alçaktan yüksekten pas var. 94 93, sen ne diyorsun lan? Falso 90. O adam var ya ne orta keser. Şut gücü 91. Çalımları var mı? Yerine orta var. Yani çalım yok. Çalım aslında çok çalımcı bir oyuncu vibe'ı veriyor. Yani öyle gibi geliyor ama çalımcı değilmiş. Şöyle Lee Dixon'a da basalım. Ulan fullleyemedik ya adam. Böyle fullledik, tamam. Lee Dixon o da 101 olması lazım. Hemen onu da ilerlemesini gerçekleştirelim. Tavsiye edilen şekilde bastık. Ve 101 seviye o da. Kadromuz bu şekilde. Yeni gelen futbolcularımızla takviyelerimizi yaptığımız zaman kadromuz buna evriliyor. Bu şekilde eFootball 25 çıktı. Sonunda nihayet artık oyun geldi. Kavuştuk yeni oyunumuza. Oynanış açısından bakacağım. Onlara da çok çok önemli olacak tabii ki. Evet, gol oldu da ilk tur ödülünüz Frank Ribery. Bu arada arada top açılış hakları da var. Onlar bilmiyorum yani. Şu Daily Game Box'ta David Beckham var. Bu içinde Maradona falan olan Salah, Cole Palmer, Oblak, Beckham, Adams ve Carvajal. Güzel futbolcu. Ve tesadüf anlaşma Didier Drogba gelmiş. 50 futbolcu var. 5 tanesi özel futbolcu ve bir tanesi Galatasaraylı Didier Drogba. İnanılmaz isterim ya, ne diyorsun sen? Didier Drogba. İlk defa bir Süper Lig takımından epik oyuncu geldi ama bunun devamı olacaktır abi. Bence bu sene Quaresma'lar, Alex'ler, Malex'ler göreceğiz bence.
İnşallah diyelim ve videomu burada noktalandırıyorum. MyClub paramızı da biriktirelim. Yani Neymar Messi paketleri beni biraz hayal kırıklığına uğrattı ama Ruud van Nistelrooy'u kadromuza katmamız gerçekten çok güzel oldu. Bu video bu kadar da eFootball 25'i nasıl buldunuz, oynanışı nasıl buldunuz, bunları da yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.